Selamlar, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Technic markasının bu çok viral olan, özellikle TikTok'ta çok gördüğüm far paletini incelemek istedim. Kasım ayında eve shop'larda yüzde altmışa varan indirimler vardı. Zaten böyle hep bir almak istiyordum. Görünce de dayanamadım, aldım hemen. Bir kere denedim aslında, bir video çektim fakat videoyu beğenmedim. Şimdi baştan çekiyorum. İlk defa görmüş gibi <laughs> diyormuşum. Ee, yo, bence yorumlayabilecek olacağım. Şimdi önce bir kolumda renkleri swatchlayayım. Aslında güzel bir far paleti, şu anlamda güzel. Ben normalde çok fazla renkli giyinen de çok renkli makyaj yapan bir insan değilim. Ama e, onun için de böyle çok tatlı mürdümler. Şu rengi de çok beğendim bu arada. E, böyle tatlı kahve tonları, geçiş transition renkleri, koyu renkler, böyle tatlı gül kurusu, bal peteği gibi e, günlük makyajlarda da kullanabileceğimiz tatlı ta, e, böyle kahve tonları var. Onun haricinde ışıltı istediğimizde özellikle yaz aylarına bence çok yakışacak. Çok güzel böyle glitterlı şu parlak renklerde var. Şu çok ilginç. E, şeffaf krem bir parlaklık sadece ama içinde minik pigmentler var. Onlar patladığında böyle bakırımsı pembemsi renkler veriyor. Şimdi kolumda gösteriyorum daha fazla konuşmadan. Önce ilk sırayı şöyle yapayım. Harika renkler. Şöyle göstereyim. Şu ışıltı, şu yansıma, şunun ağırlığı ama parıltısı. Bu tonlar da çok güzel. Bir yandan da yorumlarımı paylaşayım. Şöyle göstereyim. Pigmentleri çok başarılı. Bence renklerini çok güzel direkt veriyor ürünler. Mesela burada hafif bir parıltı, bir kremsi yapı. İlk sürdüğümde bu şeffaf bir parıltıydı sadece. Krem sürmüş gibiydi, vazelin sürmüş gibiydi. Ama şimdi o pigmentleri patlattığım için hafif de bir yansıması olmaya başladı. Ne diyordum? Pigmentleri çok başarılı ürünlerin ama çok tozutuyor. Yani hani ay şu renk de çok güzel. Önce göz makyajını yapıp sonra ten makyajına geçmek lazım. Yoksa buralar falan her yer parıl parıl rengarenk olur. Şu renge bayılıyorum. Son bir satır kaldı. Onu da diğer koluma yapayım. Bu kahve de çok kullandığım bir renk oldu. Çok severim. Bu da çok ağır ama renkli sonuçta. <laughs> Bir ışıltı daha geliyor şimdi. Hazır mısınız? Çok güzel. Ve yine bir tatlı sıcak bir kahve tonu. Renkler bu şekilde. Bence bütün renkler çok başarılı. Çok değişik bir kombinasyon olmuş. Dediğim gibi böyle çok çılgın yansımalı simli farlar varken böyle ağır günlük makyaj yapabileceğiniz böyle her ortama uyabilecek renk kombinasyonları da var. Ben bu yönünü çok beğendim.
Şimdi başlayalım bir göz makyajına. Bir açık renk e, parlaklı bir şey yapayım, bir de koyu renk yapayım. İki farklı makyajda denemiş oluruz. Hemen far fırçası alayım elime. Açık renk için şöyle e, bu şeker pembesini alta sürelim. Koyu renk için de bunu sürelim. Bu gözüme koyu, bu gözüme açık yapayım. Açıkla başlıyorum. Çok tozuttuğu için elinizle de uygulayabilirsiniz. Ben yanıma ayna almayı unuttum mu? Neyse, başka bir far paletimin aynası var, onu kullanayım. Yani çok güzel renk veriyor. Pigmenti çok iyi. Şöyle dışarı taşırıyorum. Çünkü simi böyle alta süreceğim. Şu dış kısımda pembelik gözüksün istiyorum. O yüzden bayağı taşırarak şöyle sürdüm. Bu far paletiyle makyaj yaptıktan sonra dediğim gibi bence mutlaka bir şey gerekiyor. E, kapatıcıyla düzeltme gerekiyor. Çünkü çok tozutuyor ürünler. Birazdan burnumdaki e, farları da size <laughs> göstereceğim. Bakar mısınız direkt? Evet. Şu ikisi de çok güzel. Bu böyle daha beyaz gibi duruyor. Bu daha pembe gibi duruyor. Ama bunun yansımaları da sürdüğümde daha yine o da pembemsi oluyor. Şimdi hemen gösteriyorum. Beyaz gibi duran ve pembe gibi duran. Bunları bir ayrıca şöyle elimde göstereyim. Bakın şu beyaz gibi duran, bu da pembe gibi duran. İkisi de çok güzel bence bu arada. Çok başarılı. Şimdi bu pembenin üzerine hmm, pembe gibi duranı elimle uygulayacağım. Çok tatlı durdu. Böyle incecik bir eyeliner, hatta renkli bir eyelinerla çok güzel olur. Bunlara böyle yazın renkli maskaralar da e, eklenebilir. Daha fazla renk katmak için. Şöyle yapalım. Şöyle bir fırçayla da beyaz gibi olandan aldım. Şöyle kirpik dibime daha açık renk. Evet. Güzel oldu. Bir de diğer tarafa şimdi koyu yapalım. Far sürmüştüm ama şöyle bir üstünden geçeyim yine. Yine elimle uygulayacağım. Bu sefer şunu uygulayacağım. Bunun yansıması çok güzel. Şu iki rengi de tekrar göstereyim. Ben şuna da bayıldım ya. Çok ağır ama simli. Şöyle göstereyim onları da. Bakar mısınız? Şu uygulayacağımız olan yanar dönerli. Ya bu da çok muhteşem bir şey. Gece makyajlarında ben bunu bayağı bir kullanırım. Sürdükçe süresi gelir insanın.
Şimdi yanarlı dönerli olanı da şöyle mavili morlu bir sim barındırıyor. Hafif bir pembelik de var. Şöyle yoğunluğu değişebilir. Çok abartmayayım ki dışındaki morluk gözüksün istedim. Güzel oldu bence. Ya keşke şöyle günlükte kullanabilsem. Çok beğeniyorum çünkü. Bir de maskara sürelim, nasıl duruyormuş bakalım. Bu arada şu dökülmeleri de göstereyim. Bakın parıl parıl. <laughs> Toz tutuyor. O yüzden e, mutlaka e, sonradan ten makyajını yapıyoruz. Evet, bu bir tık daha morlu olan, bir tık daha koyu olan, bu da daha açık renk olan. İkisi de bence çok güzel oldu. Çok basit bir de, yani hani zaten kendisi star <laughs> olduğu için farların e, uygulaması da çok kolay, gayet hoş güzel makyajlar çıkıyor. Dediğim gibi bu arada diğer ağır renkleri sayesinde de bence en az dört beş makyaj çıkar bu bir far paletinden. Böyle sabit makyajım olsun diyorsanız ve renkli seviyorsanız ben genel olarak sevdim performansını. Kalıcılıkları da güzel bu arada. Fiyat olarak da indirimde bence kesinlikle alınabilecek bir far paleti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Umarım beğenmişsinizdir videomu da. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.